Gidince hepsini haşlayacak.
Evet.
En az iki veteresi var bu olayın. Ben sana söyleyeyim kanka.
Laf sokacak hepsine.
En az iki veteresi var.
Bir şey söyleyeceğim. Didem her yalnızlaştırdığında kendini.
Ne oldu mu?
Didem her kendini yalnızlaştırdığında yanına böyle birini çekiyor, tamam mı?
Güçsüz
Bu kızın gitmesi de yakındır.
Güçsüz bir karakteri çekiyor, o da gidiyor. Eleniyor.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Çünkü neden biliyor musun? Cevap veremeyecek ya o kişi ona. Böyle kendi konuşacak konuşacak, o diğeri susacak, oturacak, onu dinleyecek.
Aynen.
VTR yapacak.
Muhalefet olmayacak, sadece dinleyecek.
Hem o hem de bir de şöyle bir şey var. Sabahtan beri şu duruma takık. Sanki biz Farima'yı dolduruyormuşuz gibi davranıyor.
Ya istediği gibi davranıyor.
Şey diyor, kocaman aklı başında kız birinin dolduruşuyla hareket etmesin. Ya bu kızın gözü görmüyor mu, kulağı duymuyor mu, olanı biteni görmüyor mu?
Bir de zaten diyor ki böyle diyor, kötü günlerde diyor. Böyle diyor, kötü günlerde diyor, kimin dostun kimin düşmanın olduğunu görüyorsun diyor. Abi o zaman ben de gördüm.
Aradığımızda da inkar ediyorlar.
Bir dakika, o zaman ben de gördüm kimin dostum kimin düşmanım olduğunu. Benim de ameliyatımda buradaki kişiler geldi, bir de Onur geldi. Onun sevgilisi gelmedi, o kadar yakın dostum olduğu halde. O zaman ben de gördüm.
Git hadi.
Git kardeşim.
Gururumuzsun. Şu olayların hepsini söyle konuş.
Gamze bence seni kullanmak istiyor bu evde kalmak için bak.
Ya onu ben biliyorum zaten. Onu herkes Gamze.
Hatırlatayım da gitmeden.
Tamamen bitir gel kardeşim.
Bitir. Hayır bitirme. Kendi fikrini düşün.
Bitti zaten, ben yok yani benim adım ağzına alamaz. Bu evden de içeriye giremez.
Ve senin üzerinden prim yapmasın lütfen.
Aynen.
Gelip
akıllı adam kimin üstünden prim yapacağını biliyor.
Bağırıyor herkesin önünde Gamze.
Nasıl? Hadi Gamze.
Seni ezdi resmen burada.
Beni ezemez.
Ezdi. Git.
Çabuk gel. Ne olur canlı yayın verin.
Canlı yayın.
Hadi izleyelim.
Hoş geldin.
Hiç hoş bulmadım.
Hoş geldin.
Adnan rahatsız değil mi?
Adnan rahatsız.
Başka eksik var mı?
Başka eksik yok.
Ne oldu diye soruyor musun bir de?
Kısmetse olur erkekler evi 7 erkek.
Ne yapıyorsun Gamze?
Gamze.
Gel.
Sen her yerde diyorsun ya ben Gamze için buraya geldim diye. Sen gerçekten beni düşünseydin benim ne kadar hassas insanda olduğumu biliyorsun. Gamze yanlış anlar düşüncesiyle sen Farima olur başkası olur korumayı falan vermezdin.
Tamam da senin yanlış anlamadığın hiçbir şey yok ki bu ev içerisinde.
Öyle mi?
Evet.
Hani zor kadın olduğum için beni beğeniyordun, Zor kadın olduğum için beni takdir ediyordun.
Tamam.
Zor bir insanım, sen kendin beni.
Tamam zorsun Ama bana karşı hiçbir ilgin alakan yok.
Çünkü sen bu evde kalmak için beni kullanıyorsun. Benim varlığımı, benim ismimi bile kullanıyorsun.
evet, Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
böyle Sen kendin düşündürtüyorsun. Senin o büyük konuşmalarınla, süslü kelimelerinle ben sana inanmam. Hiçbir erkeğe inanmam. Bizim kızları kandırırsın ama beni kandıramazdın. Senin o gözlerinde ışık yok. Anladın mı? Senin o gözlerinde ışık yok.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Öyle düşündürtüyorsun.
Bunu düşündürtecek ne yaptım? Bu eve geldiğim zaman...
Ben Akın'la tartışıyorum, kavga ediyorum. Final gecesi birbirimize girmişiz.
Evet.
Sen daha onu neredeyse koluna gireceksin, damatlar evine götürüyorsun. Sen böyle mi adaysın bana?
Orada senin Akın'la tartışman yanlıştı çünkü. Ben doğruyu yanlışı ayıracak yaştayım ve böyle yapıyorum.
Zaten orada Akın'ın yanlışlarını tartışıyorduk canım. Akın iyi bir insan olduğu için onu biz gömmüyorduk.
Evet. Bak.
Onun hatalarını tartışıyorduk.
Tamam. Tamam bak Akın yanlış yaptı bir yerde. Nerede yanlış yaptı? Ben onun yüzüne de kendisine de söyledim bunu. Rabia ile acaba diye düşündüğü için de yanlış yaptığını söyledim zaten ben. Akın'a bunu söyledim zaten. Ama şu anda Farima'yı tanımak istiyor ve ben buna saygı duyuyorum.
Başka bekar aday yok evde.
Anladın mı?
Aylardır başka bekar aday yok.
Ben de mi evde kalmak için?
Rabia ile denedi olmadı, onunla denedi olmadı.
Ben de mi evde kal?
Gamze'ye yürümek de yürek ister, cesaret ister.
İzninle bir şey söyleyebilir miyim?
Bana da yürüyemiyor.
İzninle bir şey söyleyebilir miyim?
Ya sen bir konuşma, çok sinirliyim ya.
Ha? Niye birkaç...
Gerçekten sinirli ya, bir konuşma ya.
Niye? Allah aşkına sen niye bu çocuğa zamanında tepki vermedin?
Konuşma.
Ozan dedin yanlış anlamıyorum. İyi niyetine güveniyorum Enes'in dedin. Şimdi mi aklına geldi tepki vermek?
Hatalarının üstünü kapattık canım benim, anladın mı? Tanımadığım için daha burada onun ikinci haftası. Hatasının üstünü ben kapattım. Sadece ben böyle düşünmüyorum. Bütün gelinler evi öyle düşünüyor. Daha gelinlerden de özür dilemedim.
Evle mi hareket ediyorsun sen çocuğa?
Daha gelinlerden de özür dilemedim.
Ya özür dileyecek bir şey yok Gamze ortada.
Bir şey yok mu?
Bak.
Siz hangi biriniz arkadaşlar kızların hepsine gelip de bağırdınız?
Ya bırakın bu işleri. Biraz daha zeki şeyler kurun gelin ya.
Ben burada Onur Yüksel'e neler yaptım?
Nedeni sensin ama.
Çocuk bana hiçbir şey söylemedi.
Bak kadın erkek eşitliğinden bahsediliyor.
Sen kendin söyledin.
Bir dakika ya.
Ya ne eşitliği ya? Ne eşitliği?
Bak
Ne eşitliği? Senin keyfini mi bekleyeceğiz diyorsun?
ayağa kalkarsan ben de ayağa kalkmayabilirim Gamze.
Tahtaya isim yazdırmak istiyorsun.
Bak bu şekilde yapman yanlış senin, tamam mı? Buraya gelip de beni rencide edemezsin.
Yanlışı doğruyu senden öğrenmeyeceğim.
Bak benim kim olduğumu bilmiyorsun, tamam mı?
Kimseyi tehdit etmiyorum.
Tamam, tamam.
Ne sen
Konuşma. Ne alakası var ki?
diye.
Ne alakası? Gamze konuşmak istiyorsan adam.
Ben Onur'a neler yaptım burada arkadaşım.
Kime neler yaptın?
Yeri geldiğinde tartıştık, yeri geldiğinde sustu bu çocuk.
Bir dakika, kime neler yaptın?
Sustu. Senin gibi gidip de bütün kızların hepsine bağırmadı.
Ne alakası var?
Evi işgal etmedi.
Onur seni tanıma yoluna mı girdi seninle birlikte?
Ne alakası var ya?
Nasıl ne alakası var ya?
Senin yaptığını,
Sana dışarıda nasılsın diye soruyorum, sen bana umursamazca geçip gidiyorsun yanımdan.
senin yaptığını hiçbir erkek yapmadı.
Öyle bir şey yapmaya hakkın var mı senin?
Gelinler evine herkese tek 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 bağırmadı.
Olabilir, ben de kendimi kaybettim, hakaret etmeden kızlara bağırdım. Tamam mı?
Kendini kaybedeceğin ne var?
Kadın erkek eşitliğinden bahsediliyorsa bu evde, onlar bana bağırıyorsa ben de onlara bağırıyorum. Anladın mı?
Reddedilince zoruna mı gitti?
Bunu yapmam yanlış mı? Yanlıştı, evet.
Yanlış.
Bir daha da yapmam zaten senin için böyle bir şeyi. Ben orada seni kaybetmemek için öyle bir şey yaptım.
Yapamazsın. Gelinler evinin kapısından içeri giremezsin sen bu saatten sonra. Giremezsin.
Neye dayanarak böyle bir şey söylüyorsun?
Senin sözlerine dayanarak söylüyorum. Eğer Gamze'den başka birini tanırsam... Hadi tanı da görelim.
Böyle mi yapıyorsun?
Hadi tanı da görelim.
Ben de bir şey söylerim şimdi canın sıkılır ama Gamze.
Hadi tanı da görelim. Sen olmazsan bu evden çıkar giderim diyordun.
Ben bir şey söylersem canın sıkılır ama.
Ya söylesene hadi.
Ben söylemeyeceğim onu. Seni de zan altında bırakıyorum.
Söylesene. Allah aşkına sana telefon numaramı vermedim.
Nasıl bir ilişki ya bu?
Seninle konuşmadım. Hangi şartlarda beni zan altında bırakacaksın? Kendimle gurur duyuyorum. Çünkü sana güvenip de telefonumu bile vermedim ben.
Bunu zaten ben söyledim.
Sen niye oraya geçiyorsun?
Ya oturmak istemiyorum oraya ya. Ayağa kalkıyor, yapıyor.
Senden mi öğreneceğim terbiyeyi?
Evet, benden öğreneceksin.
Damatları bütün herkesi ciddiyetsizlikle suçluyorsun. Şaka yapıyorlar şöyle böyle, tamam öyle öyleler dedim. Bu adam çok ciddi de onun yanlışlarının yanında onunla oluyorsun. Ve gala gecesinde bana o kadar laf söylüyor. Gamze, ben elimden gelen her şeyi yaptım. Sen elinden gelen hiçbir şey yapmadın.
Sen söylenmemesi gereken şeyler söylüyorsun.
Sen sözlerini yedin sadece. Sen sözlerini yedin.
Söylenmeye hakkı olmayan şeyler söylersen ben de böyle yaparım, anladın mı?
Sen sözleri yedin. Aa öyle mi? İşte senin bu evde kalma amacın arkadaşlığa mı gelmeye kalktın?
Evet.
Yaranmaya mı geldin? Sen bu evde aşk yaşamaya, ilişki yaşamaya gelmedin. Kusura bakma, ben de araç değilim.
Beni böyle itham edemezsin ama.
4,5 ay bu evde bekar kaldım. Kimseye kendimi kullandırtmam.
Ede. Evet, bana da kullandırtma zaten. Ben de kullanmaya niyetim yok zaten. Ben buraya gerçekten bir şey olursa aramızda mutlu olurum diye geldim. Onu düşünerek geldim, anladın mı?
Ay evet, sen elinden gelen her şeyi yaptın.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bu şekilde beni ithamlarda bulunarak bana bu şekilde yaklaşacaksan bana diyeceksin ki Gamze, ben seni tanımak istemiyorum.
Doğruyu söylüyorum. Doğruyu söylüyorum.
Seninle görüşmek istemiyorum diyeceksin.
Doğruyu söylüyorum.
Anladın mı?
Doğruyu söylüyorum. Bütün hareketlerin offside ya. Hiç kimse sana güvenmiyor biliyor musun? Bütün kızlar seni eleştiriyor. Bu evde bir Akın eleştirildi. Bütün gelinler evi karşısında durdu. İki de Enes Doğan. Başka da kimse yok. Ve buraya gelen ikinci haftan senin.
Başka kimse yok mu?
Yaptığım hatayı söyler misin bana? Ne hata yapmışım ben bu evde?
Biraz önce sırasıyla anlattım.
Seni bir dakika. Seni küçük düşürecek bir şey yaptım mı?
Biraz önce sıra...
Ya da kendimi küçük düşürecek bir şey yaptım.
Yaptın tabii ki.
Ne yaptım?
Yaptın tabii ki.
Ne yaptım? Söyler misin bana?
Yaptın tabii ki. Söylüyorum işte, kulakların nerede, beni dinle.
Tamam. Bana tekrar söyle.
Kırmızı odadan çıkıyorsun işte, sen çok zorsun, sen çok soğuksun. Pardon da sana sıcak olamıyorum. O içimdeki duyguyu çıkartamıyorum çünkü sahte geliyorsun.
Tamam, hoşlanmıyorsan
Sahte geliyorsun
Abi beni
Niye oy
çünkü.
tanımadın.
alıyorsun o zaman?
Neyine sahte geliyorum ya? Ben sahte görünecek ne yaptım? Bu evde ne yaptım yani?
Konuşmana bile gerek yok. Öyle süslü, büyük büyük cümleler kurmana gerek yok. Gözlerinde senin o ışık yok. Yok. Olsaydı bir yola girerdik canım.
Bunları var ya senden duymak gerçekten çok acı, biliyor musun?
Vallahi hiç acı değil, benim doğrucu bir kadınım ben. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
O zaman sahte çocukla niye dışarılarda konuşuyordun, aralarda falan muhabbet ediyordun?
Sen ne diyorsun?
Ya bir saniye, bir dakika.
Ne diyorsun? Ha?
Dışarıda niye konuşuyordunuz?
Senin gibi dışarıda sevgili... Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ne
Bir dakika.
Sen bu evde
saçmalıyorsun ya?
Gamze, Gamze, Gamze.
Ha?
konuşacak en son
Arada
Bekle.
insansın.
konuşmuyor muydun çocukla?
Bekle ben.
Sen bu evde konuşacak en son insansın.
Bekle.
Senin burada durmaya hakkın bile yok.
Gamze.
Tamam
Terbiyeni takın,
Gel gel gel.
tamam tamam tamam
dikkat et.
Senin burada
tamam.
Bir dakika.
durmaya hakkın bile yok.
Terbiyeni takın.
Ben açıklığa kavuşturuyorum.
Lütfen lütfen. Tamam gel gel. Tamam gel, gerek
Terbiyeni takın.
Bir dakika.
yok.
Gamze ile dışarıda merhaba merhabadan ileriye gitmedik.
Tamam mı?
Merak etmesin.
Merhaba merhaba konuşuyordunuz diyorum işte abicim, hayırdır yani?
Tamam. Tamam. Tamam.
Sahteysen niye orada sohbet ediyordun?
Gamze'nin bir dakika. Tamam, haklısın.
Gerek yok. Sen bir gelin adayısın.
Gamze'nin hata yaptığı, benim açımdan düşündüğüm hata yaptığı tek bir şey var. Başlarda gerçekten olumlu konuşman. Ben o kadar büyük konuştuysam da nedeni buydu Gamze. Gamze'nin bugün eve gelmesini açıkçası bekliyordum. Çünkü ben gitmedim zaten gelinler evine. Ama geldiğini görünce yüzüm güldü açıkçası. Ama o şekilde tavır sergilemesine anlam veremedim. Çözdüğümüzü düşünüyordum ben. Demek ki çözememişiz. O şekilde bağırmasını yanlış buluyorum.
Beni küçük duruma düşürdü çünkü. Ama aramızda çözebileceğime inanıyorum yani bunu.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.